Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 10 Mayıs haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Başak Burcu'yla devam ediyorum. Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu, Başak olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, arkadaşlar sizler bu hafta böyle bir şeylerden dolayı bir müzdarip olacaksınız. Ama sizin böyle bir hayatınıza, işinize, duygunuza, ilişkinize ya da böyle herhangi yaptığınız bir plana, böyle bir amacınıza burnunu sokacak olan ve şeytanlık yapacak olan biri var. Hani böyle yanınıza yaklaşan, dostane görünen birilerine bu hafta dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü ondan bu darbeyi eğer ki alırsanız, eğer ki amacına ulaşırsa ciddi anlamda sizi çaresiz hissettirecek konuma sokabilir. Özellikle iş ortaklarınıza dikkat edin. Özellikle para alışverişinde güvendiğiniz kişilere dikkat edin. Ve özellikle de hani böyle bir ilişkinizde üçüncü kişilerin yorumları, üçüncü kişilerin fikirleri lütfen bu hafta tamah etmeyin derim sizlere. Bazılarınız için durum bu şekilde olacak ama bazılarınız için ise tutku durumu yüksek. Yalnız böyle hani sanki bir özlem var, sanki bir yol, uzaklık, mesafe var ve sevdiğinize, sevdiğiniz kişiye, özlediğiniz kişiye uzanamıyorsunuz. Hani böyle bir elimiz tutmaz, gözümüz görmez deriz ya. Bu kıvamda, bu imkansızlık, bu çaresizlik içerisinde olanlar var. Onlar için de kart der ki biraz sabret, o yol sana açılacak der. Bazılarınız için de şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben hepsini söylüyorum. Sizler sizlere uyan kısımları tabii ki alın. İlişkide bir şeyler yıkılmış, bir küslük olmuş, bir ayrılık olmuş, aklınızdaki kişiye bir kırgınlığınız var. Ama ne olursa olsun bir barışma, bir eylem ya siz yapacaksınız ya karşı taraftan size gelecek, bekliyorsunuz. Çaresizsiniz. Hani böyle bazen umutla umutsuzluk arasında kalırız da ama yine de yüreğimizin sesini dinlemeyi tercih ederiz ya arkadaşlar. Böyle bir çaresizlik içerisinde de sabır gösterdiğiniz durumla ilgili de bir cevap, bir eylem alacaksınız diyebilirim sizlere. Peki aklınızdaki kişiye bakalım. Bakalım onun gündeminde bu hafta neler var? Nasıl üzgün, nasıl üzgün. Aklınızdaki kişide ciddi anlamda çok büyük bir üzüntü var. Hem sizi üzdüğünü biliyor hem kendinin üzüldüğü durumlar net. Ve aklınızdaki kişi biraz geri çekilmiş. Önündeki fırsatları görmüyor. Belki size ulaşmak için fırsatı var, imkanı var ama gözü bunları görmüyor diyebilirim. Hep böyle bir geride bıraktıklarına odaklı. İki kişi arasında, iki durum, iki konu arasında kalacağı gündemi var. Ve sizi umursamıyormuş gibi görünüyor. Sizden uzaklaştığında aslında kendini bir Uçurumun kenarında hissediyor. Ama o uçurumun kenarındaki olan hissi bile böyle egosu izin vermiyor ki size bunu söylesin, size bunu göstersin. Yani direkt olarak sadece tek yaptığı şey ben bilirim, ben yaparım, benim çizgim, benim kararım, ben böyleyim havasını çok veriyor. Ama ne olursa olsun, ne kadar kendisiyle ya da egosuyla ya da gururuyla ne kadar direnirse dirensin, nihayetinde ucu bucağı sonucu ne olursa Rab derseniz küçük bir adım atacak ve sizin tepkinizi bekleyecek. Eğer o küçük adıma sizden bir cevap bulursa net olarak diğer adımı da gelecek diyebilirim sizlere. Peki bakalım enerjilerde durumlar neymiş? Sizler o kadar sevgi dolu bir enerji içinde olacaksınız ki hani böyle bir baharın tadını çıkarmalıyım, olduğum günün tadını çıkarmalıyım, hani böyle kendime güveniyorum, sevgime güveniyorum kıvamında bir enerjide olacaksınız. Ama aklınızdaki kişiye baktığımız zaman o hep bir karanlık içinde hissediyor kendisini. Yalnız o karanlığın içindeki ışığı görüp de size yapması gereken eylemi yaptığında ve özellikle de sizinle barışmayı başardığında tamamıyla kendi zaferini kutlayacak olarak da görünüyor. Yani haftanın bir kısmını bir fırtına enerjisinde, küskünlük, kırgınlık enerjisinde ama diğer bir kısmını da sevgili arkadaşlar tamamıyla zafer enerjisinde olacağını gösteriyor kartlar. Peki ben ne yapmalıyım kısmında bakarsak. Arkadaşlar sizler böyle oluşturmakta, oldurmakta, bir şeyleri toparlamakta çok ustaymışsınız ve bunu yapmanız gerekiyormuş. Hani eğer ki bir döngü dönecekse siz bunu döndürmekte ya da olumsuzlukların içindeki olumlu noktayı bulmakta aslında usta görünüyorsunuz. Ve bunu canlandırmanız gerekiyor. Hani ya da bunu bu hafta kullanmanız gerekiyor. Bu tarafınızı bu hafta kullanmanız gerekiyor diyebilirim. Bir de kendinden çok emin ol diyor kart. Ne olursa olsun kalbin şifasını sen verirsin. Yaşadığınız her kırgınlığa teşekkür edip, affedip ve ne olursa olsun içinizdeki huzuru görmeniz size bu hafta için iyi gelecekmiş sevgili arkadaşlarım. Peki iş, meslek, kariyer kartlarıma bir bakarsak. Arkadaşlar birileri sizi taklit edecek, birileri belki sizinle bir müşteri kavgasına girecek, birileri sizi böyle bir yaptığınız işi gözetecek, yaptığınız işe karışacak, sizi taklit etmek isteyecek, işinizi çalacak, fikrinizi çalacak. Bu gibi durumlara dikkat edin bu hafta. Ne olursa olsun tetikte durmanız gerekiyormuş. Çünkü bu hafta hani deriz ya bazen yani zihinsiz insanlar ya da işte böyle bir olmuyor. Yani o kişi geldiği zaman işim rast gitmiyor dediğiniz birileri varsa lütfen tetikte olun ve o gibi insanlara dikkat edin. Çünkü gerçekten işinize karışmak isteyecek olan ama enerjisi kötü olan birileriyle bu hafta karşılaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ve şöyle bir işaret kartı alalım. Bakın işaret kartında hilebaz geldi.
O kadar kartın içinde hilebaz geldi arkadaşlar. Bir tane aşk kartı, bir de melek mesajımız. Ve işaret kartımız hilebaz ile der ki bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. İnsanlara karşı aldanmadığınızdan emin olun arkadaşlar. Ve melek mesajınız der ki bir adım öne çıkıp liderliği eline alma zamanın geldi. Doğal lider yeteneklerinin eyleme geçmesine ihtiyaç var. Bu senin güneş olma zamanın. Bu yüzden ışığın içine doğru adımını at ve seni herkesin görebilmesi için parılda. Bu kart ayrıca da karizmatik, ilham kaynağı olan, meydan okumayı ve spot ışıklarını seven bir kişiyi de temsil etmektedir. Ve aşk kartınız der ki ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır, söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlardır. Sözler ve güzel bir çikolatalı kek de olabilir. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla bu gece diyor. Hangi dilde, hangi şekilde yapma imkanınız varsa aşkınızı ve sevginizi gönderin ona sevgili arkadaşlarım. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.